Küçücük adada yaşam mücadelesi veriyoruz.
Küçücük adada.
Ha.
Ne kadar götüm kadar ama. Sen mi açıyorsun kapıyı?
Yok, kardeşim açtı.
Tamam gelsene yanıma.
Neredesin?
Köprüden geçtim, o torç yerleştirdim.
Ha. Diamond'lı yere mi gidiyoruz?
Evet.
Burada Burada Diamond Renders Car.
Buradan bütün diamond, buradan bütün diamondlara selam yolluyorum.
Ben de.
Bizi bulsunlar. Biz onları aramayalım. Az siktir, düştüm.
Yes.
Gitti bütün itemler.
Öldün mü lan?
Gitti bütün itemler.
Ne?
Yemin ederim.
Ağzına tüküreyim.
Gitti bütün itemler.
Ağzına. Diamond Diamond sende miydi?
Hayır.
Peki yol yapma için.
Hepsi.
Bunların bütün hepsi.
Aynen öyle.
Abi bütün hepsini niye alıyorsun sen?
Canım istedi.
Senin canına
Neyse. Sağlık olsun.
olmasın sağlık.
Tamam, sağlık olsun.
<laughs> Sağlık olur kanka, sorun yok o zaman.
Şimdi ne yapıyorsun sen biliyor musun?
Bir dakika arkadaşlar, hemen döneceğiz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi en son düşmüştük. O şeyi kal.
Oğlum benim canım çok az, dur ben şunları bir koyayım da öleyim.
Yemek var mı lan?
Hayır.
Yürü. Yürü. Ben yolu yapıyorum, sen de orada oyalan.
Hayır.
Yalnız bende bir ton blok var ha. Obo! Kaldık. Ha tamam lan. Hacı Gülle.
Ne diyor? Hacı Gülle.
Hacı Gülle.
Hacı Gülle.
Yalnız o diamond dediğimiz şey neredeymiş biliyor musun?
Neredeymiş?
Tek başına bir tane blok o. Vallahi tek başına bir tane blok o. Diamond denilen.
Hadi canım.
Ve biz onu atlarsak ölür, ölür, ölüyoruz. Hem de garantiyle.
Niye?
Çünkü çok acayip yüksek.
Kanka biz bir kere ona yap yapmıştık Batuhan'la.
Nasıl yapmıştınız?
Biz diğer gittik ama biz orada yaptık yani. Şunun altındaki şeyi geçtik. Altını yaptık.
Dur dur ben biliyorum ne yapacağımızı, tamam.
Jeton düştü kanka.
Şeye gidiyorum lan ben.
Öncelikle o adaya gidelim, evet. Ada mıdır, gezegen midir? Gidelim oraya.
Katman kayasından olan yere gidiyordum da ne?
Hayır hayır.
Buna gidelim tamam, şey mi dedik lan? Şey mi dedik?
Evet.
Bir daha bana bağırma çocuk.
Tamam çocuk.
Ay canım benim ne kadar tatlı.
Aa, yeah, come on.
Daha bak o kadar uzun boylu değil. Oh yeah, come on, mama, mama, onlar çok ters laflar.
Mı diyorsun?
Bilmiyorum. Oha burası lav dolu.
Yok, başka bir şeyle dolu olacaktı herhalde.
Ben başka bir şey bekliyordum açıkçası.
Ne bekliyordun?
Ben...
Karagöz mü bekliyordun? Yok burada karagöz.
Bak ya.
Kanka birazdan yemek.
Lavı, lavı kapatayım mı?
Hayır hayır. Lav güzel kanka burada. Sevdim lavı.
Bence burada diamond falan vardır. Ha. İnelim aşağı doğru. Gel.
Var mıdır?
Bilmiyorum. Atla yanıma. Atla ben.
Belki vardır kanka.
Atla yaptım ben gel. Mekan yaptım gel.
Var mı lav?
Bilmiyorum.
I love diyorum. Anladın işte abi sen ya.
Diamond.
Heh.
Oha! Şeye düştüm.
Atlayayım mı?
Atla! Bir zahmet ölüyorum.
Oğlum torç almadım ben. Kır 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 kır.
Lime wool var burada.
Lime wool alayım ben.
Şuraya da merdiven yaptım ben.
Lime wool mu bu?
Oha! Diamond block!
Al hemen, al al al.
Başka ne yapacağım oğlum?
Kaç tane var?
Oha!
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ufak bir sorun oldu. Bir şey yap, bir şey sonra düzelttik tabi. Burada bir tane daha spawner bulduk. Orayı da aldık.
Spam mı pam ne bok varsa bulduk arkadaşlar.
Aynen. Ne halt varsa. Başka abi hala ses geliyor buradan. Bul sen.
Aynen aynen abi buradan bir biraz daha ses geliyor. Kazayım ben biraz. Aa bir tane daha diamond block. Berkay, Canberk!
Buyur benim Berkay.
Evet biliyorsan sen. Allah! Ben Canberk kaç! Lan ölüyorum! Ölüyorum oğlum! Kaçsana! Öleceksin!
Ölmem.
Sen öyle zannet gel. Gel çık oradan! Adama bak lan. Ben ölüyorum açlıktan.
Başka var mı başka?
Oha! Zombi şey var ya, zombi eti. İlk işte öldürmedi. Canım oha.
Kanka süperim ya.
B seksen.
Kanka süperim ben ya.
Hala ses geliyor lan.
Sikeceğim ama artık yeter, küfür ettirmeyeceğim diyorum. Küfür ettiriyorsunuz ha.
Neredeler ki? Ben biraz uzaklaşıyorum.
Şöyle merdiven yapayım.
Hile mile de olsa bakardık ya.
Aa. Chest. Ne bu boş?
Ne var chest'te?
Az önceki chest'e bak.
Ne var chest'te?
Ben yukarı doğru kazıyorum. Çık oradan, çık.
Hayır. Beni de al.
Ya.
Lan dur, düşüyorum.
Çık bir. Bir dursana bir.
Oğlum sen yol yapmıyorsun, direkt çıkıyorsun öyle.
Dur bekle, halledeceğim ben sonra böyle.
Abini de gör, beni de gör kardeşim.
Bir dia blok daha. Lan zombi geldi yanıma. Salak. Vurmuyor da. Yalnız benim taş kılıç deli gibi bir şey. Salak nasıl spamlandı benim yanıma?
Bir saniye arkadaşlar, hemen döneceğim. Ufak bir, bir şey yapmam lazım. İki dakika.
Geldik arkadaşlar.
Evet, en son ne yapıyorduk biz?
Evet, e, yirmi yedi tane diamond blok <coughs> yirmi yedi tane diamond blokumuz var.
Helal.
Şimdi bunları bozduracağız. Tek tek alıyorum. Kıyamıyorum diamond blokları.
Nerede diamondlar?
Ben de.
Bir tanesini şey yapma.
Hepsini yaptım.
He, bir tanesini yapma.
Tamam, bütünleştiriyorum yine.
Bütünleştir bir tanesini.
Al. Al. Evet, üç altmış dörtlük bir kırk ikilik diamond'ımız oldu. Mama, mama mia. En sağda, en sağda diamond block. En sağda, en diğer tarafta.
Onu, onu aramıyorum kanka. Şeyi arıyorum.
Manyak.
Bu yeşili arıyorum.
Aa burada.
Lime mıydı yeşil?
Yellow. Yellow da vardı lan sanki bizde.
Evet, yellow vardı. Ne yaptın yellow'u?
Ölünce gitti. Game mode'dan alsana bir tane.
Doğru lan, sen ölmüştün değil mi?
Yok hayır ölmemiştim. Attım yanlışlıkla.
Hay senin ben. Ben senin var ya.
Benim karnım aç. Pasta yiyek mi?
Hayır. Ne?
Pasta.
Var mı?
Var.
Nereden buldun lan o pastayı?
Manyak, sen gittiğinde ben oradaydım. Bir ton yemek var oğlum, sen neyin kafasındasın? Şey, şey yaptık. E, chest buldum. Bir ton yemek çıktı chest'ten. Kek çıktı üç tane. on sekiz tane şey çıkmış işte, görüyorsun. Manyak herif. Ben onlara lazım olur. Ondan sonra açlıktan ölüyoruz. Bunları chest'e at lan, chest'e at. Dingil chest'e at.
Mamma mia. Hacı ya bazen içimden şu diamond bloku kırmak geliyor. Manyak niye atladın?
Canım da olsun diye.
Canberk.
Canım da olsun diye.
Manyak yemek vardı yesene.
Ya of, bir şey olmaz o kadardan. Hadi bunu da sana bıraktım hadi. O da benim olsun.
Kırma ya.
Niye ya?
Abi bu map'te çok çabuk acıkılıyor ya.
Değil mi?
Ben mi? Ben mi?
O kadar koşuyoruz tabii ya, acıkılacak.
Ben acıkmak istiyorum.
Değil mi?
Be. Hayır lan. Aa acıktım ya. C. Oh. Şimdi Diamond'dan ne yapalım ya?
Abi. Hiçbir şey.
Ben yapacağım vallahi.
Oha, altmış dörtlük mü?
Tabi oğlum yirmi yedi tane Diamond blok ne demek sen biliyor musun?
O zaman kanka bizde.
Zırh mı?
Ha.
Set mi? Tamam ben dizerim seti.
Sen kendi setini diz, ben de kendiminkini.
Bekle abi ben Diamond Sword falan yapacağım. Diamond Sword'um hazır. Diamond Pickaxe'im.
Ha siktir, iki tane yaptım kanka, bir tane elmas zırh yapma.
Tamam. At bana elması.
Al.
Ama abi böyle de çok kötü oluyor ya. Başka iki tane yapma ha sakın.
Yok.
Full diamond olunca sarmıyor ki oyun.
Olsun abi, yapmışız sonuçta.
Baştan beri izlediniz yani. Gördünüz hile yap.
Sanki birkaç bölümde bölüm bitti kanka.
Bitmedi ki lan.
Daha diğer yerlere gideceğiz ama.
Daha çok var oğlum ya bitmesine. Aa dur lan şey yapacağım ben. Tabii yapabilirsem. Nasıl yapılıyordu lan o? Örs nasıl yapılıyordu kanka?
Bilmiyorum. Yapalım, yap, yaparsak süper olmaz.
Ben de. Örs nereden çıktı lan şey? Ench.
Ha, enç. Enç için şey lazım.
Diamond. Aa obsidian lazım değil mi?
Ha ha. Obsidyen lazım.
Gel bulalım. Aa ben bir yerde obsidian biliyordum.
Ben de biliyorum.
Neresiydi orası? Şurasıydı.
Evet, o kırmızılı yer.
Gel. Düşersek gider ama bütün itemler ha.
Oğlum al, koy o zaman onları.
Ne?
Koy.
Ne lan?
İtemleri.
Neyleri itemleri? Ben yanıma on tane ekmek aldım. Ben çiftli saklayacağım. Gel hadi.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın kanka. Kanka.
Şimdi daha dur bir yerleri gezeriz şimdi biz. Gideriz bir yerlere. Bir yerlere gitmenin zamanı geldi.
Bak bak şunu yapmayı çok seviyorum. Bak gel. Bak gel. Hop. Nerede o boşluk? Ha. Hop koydum geri. Gördün mü? Kum taşını kumu yolladım aşağıya.
Süpersin.
Gel hadi gidelim.
Millet futbollardan falanlardan filanlardan hoşlanır. Sen kumu aşağı atmaktan. Nasıl bir insansın oğlum?
Bak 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 bak. <gasps> Oha.
Ne oldu?
Tabii ki de ayı.
Ne oldu lan?
Zıt meclis ya.
Zıt. Dıt. Kardeşim.
Biz nereye gitmiştik en son? Nerede bulmuştuk o diamond blokları?
Şeyde kanka, diğer tarafta.
Diğer taraf neresi? Ha doğru koş. Diğerine gidecektik. Ah ah. Diğerine gidecektik. Ah ah.
Oğlum ah ah ne oluyor lan?
Oh oh dedim manyak. Aa aşağı düştüm.
Ne? Yemin et.
Lanet olsun. Oha canım çok azıcık gidiyor. iki üç defa tık tık diye ses geliyor.
Oğlum game mode al hemen.
Ya neden? Neden alayım?
Ma ölme ölme.
Ne öleceğim oğlum?
Nasıl ölme ölmedin?
Hayır düşmedim ki.
Ha çakal ya. Kanka sana
Aşağıda köylü zombi falan var.
ananın ama. <laughs> Kanka yere düştü. Kanka yere düştü. Kanka buranın altında obsidyen var.
Aynen aynen. Buraydı değil mi orası? Evet.
Evet orası burası.
Gel. Gel. Gel yavaş yavaş. Gel ya hadi. Gel lan burası manyak.
Nereydi lan o yer? Ben
Buraydı da. Buraydı da. Gel lan gel burası gel.
Neresi lan?
Aha.
Ha. Göremedim.
Atladım.
Atla atla, bir şey yok burada.
Nasıl yok? Creeper var.
Al obsidiyeni. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Biri de bana vuruyor.
Bende de torç yok.
Bir saniye arkadaşlar, hemen döneceğiz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Neden devam ediyoruz? Ay pardon, neden kestik diye sorarsanız. Ee,
Benim bir işim çıktı işte. Onu hemen halledip geldim.
evet. Lazımdı arkadaşım. Evet. Şimdi uyusak iyi olur aslında ya.
Ne?
Uyusak.
Hadi yatalım. Ya.
Al lan al. Bak.
Hmm. Evet. Lan düşüyordum az kalsın ha.
Uf, süper bir atlayış yaptım.
Gel.
Ya, yatakların olduğu yerden şeyi atladım.
Aynı benim gibi. Gel. Şimdi bende iki tane obsidyen var.
Üç tane.
Evet, iki tane obsidyen aldık. Şimdi enchant yapacağız.
İki tane obsidyanla mı yapılıyordu? Ben nasıl yapıldığını hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
İyi yap kanka sen. Kanki jumping.
Şöyleydi galiba. De kitap lazım. Sugar yaptık lan.
Sugar mı? Ya sugar de sugar'la yapılmıyor ama o.
Biliyorum.
Sugar, sugar.
Yapılmıyor şu anda.
Bari baksana.
O, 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 o. Hı?
Ha?
Gel. Gidiyoruz gel.
Nereye gidiyor?
Gel. Ha arkadaşlar bu arada ben yolu yaptım.
Evet, arkadaş yolu yaptı.
Canberk çıkmıştı.
Ben işte işim vardı, ona dedim sor, açık yap sen yolu dedim. O da okey dedi. Ya benim karnım aç, dur ben yemek yiyip geliyorum.
Yemedim. Bende ekmek var.
Ver at.
Gel. Yola bıraktım.
Yoldan geçen
Kaç tane?
dört buçuk.
Gel. Bak şurayı yine tamamlayamadık ama olacak o kadar. Oha burada bir ton, bir ton inek ölmüş. Şimdi gel.
İnek ölmüş.
Ha bak bak şuradan yol yaptım. Buradan aşağı indim yavaşça kendim.
Bakayım.
Bak gel.
Geliyorum da.
Gel. Come on, come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Gel.
Çocuklaşma lan kedi gibi ben.
Şimdi şu lavlara değmeden aşağı inmeye çalışabilirsek çok güzel olacak. Yola atla direkt.
Hop basket. Bolcu. Ben rahat, sen kasıntılı kasıntılı gidiyorsun.
Senin hayatın rahat pampa.
Kanka biz nereye gidiyoruz?
Tabii ki de bilmiyorum.
Diamond'a mı gidiyoruz biz?
Büyük ihtimalle. Ulan burası zaten şeymiş ya.
Oğlum şu Neptün'e gidelim. Neptün müdür nedir şunun adı?
Neydi önünde?
Şuna gidelim şuna.
Ya oğlum o sırf katman kayası ne işe yarıyor?
Aa, onu, onun içinde wool var. Bir de üzerinde tabela, tabela var.
Ya, tabela ne işe yarıyor?
Yazı yazıyor onda.
Ee, sanki anlıyorsun anasını satayım İngilizce.
Anlıyorum, İngilizcem var.
Benim de var İngilizce. Çık yapayım ya.
Oraya yol yap.
Ben ne yapıyorum? İngilizce matematik ama.
Oraya yol yapıyor. La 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 la. Seni. Of. Sana.
Come. Za. Geliyor musun?
Evet.
Neden?
Gelmeyeyim mi? Gideyim.
Gel gel.
Tabelada ne yazıyor? Okumuyor.
Beyler ben ayın on sekizinde gideceğim galiba. Köye gideceğim galiba değil.
Nereye?
Köye gidiyorum ben. Vın uçakla böyle vış diye gidiyoruz. Burada chest vardı değil mi?
Evet.
Okey.
Ama neresinde abi? Üstünde chest yok, gözükmüyor.
Aynen ben de onu diyecektim zaten.
Herhalde tabelada yazar kanka. Tabelada yazar.
Yazar.
Kanka ölüm atlayışı yapayım mı?
Sakın ha düşersin. Buradan atlanmaz zaten.
Sakın ha düşersin. Ben de zaten düşmeyi planlıyordum kanka.
Mal mısın sen? İnsan doğru düzgün planlar yapar değil mi?
Yes!
Manyak. Videoyu başlattığına eminsin.
Evet eminim. Baktım, kontrol ettim.
Psikopat ya.
Efendim.
Psikopat ya diyorum efendim diyorum. The black wool is underneath Saturn Umed bro.
Ne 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 ne?
Ee, siyah yün is Satürn'ün içinde. Pardon altında.
Altında. Satürn'ün altındaymış.
Evet. Kazıyoruz o zaman.
Ha o sanki kazacak o.